Geçtiğimiz sezon zorlu bir mücadeleden sonra ligde kalmayı başaran Şanlıurfaspor'da bugün olağan kongre yapıldı. Tek listeyle gidilen seçimde Emin Yetim tekrar başkanlığa seçildi.
Güven tazeleyen Başkan Emin Yetim'in listesinde şu isimler yer aldı. Yönetim: Cihan Canbeyli, Ahmet Kaytan, Ahmet Kenan Kayral, Talat Beytemir, Haçim İzol, Mehmet Emin Aslan, Reşit Karataş, Hüseyin Leblebioğlu, Arif Önkol, Vedat Yorum, Kemal Polat, Mehmet Büyükfırat, Ahmet Budak, Levent Kama, Sami Öge, Hüseyin Yıldırım, Şehmus Göçmez, Mehmet Özyavuz, Fikret Fidan, Adnan Yükselir. Denetleme Kurulu: Mehmet Karademir, Necip Özbek, İsmail Kızılelma. Disiplin Kurulu: Nihat Kılıç, Mehmet Uğur Korkmaz, Sezai Canbek. Sicil Kurulu: Mehmet Hakkı Karadağ, Mustafa Ağar, Murat Aktaş. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Delegeleri Mehmet Doğan, Şükrü Doğan, Cuma Canbek.
Biz Şanlıurfaspor'un Şanlıurfaspor'a e, tekrardan yönetim listesi yapıp yönetimi devraldık lig başladıktan sonra. Allah'a şükürler olsun, e, başarılı bir şekilde ligi bitirdiğimize inanıyorum. Lig biter bitmez kongre kararı aldık. Gönül isterdi ki burada bizden başka aday da çıkaydı. Şanlıurfa'da sayısız iş adamı var. Sayısız Urfa spor sevdalısı var. Biz ondan dolayı kongre kararı aldık. Olan kongre kararı almamız gerekiyordu ama kongre kararını erken aldık. Erken alıp hani e, Şanlıurfaspor'a başka talipliler de çıkar, biz de genlere destek veririz dedik. Maalesef hiç kimse çıkmadı. Listede çıkmadı. Aday da çıkmayınca tekrar yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte bir daha gövdemizi taşın altına koymaya karar verdik. Bunu Şanlıurfaspor için yaptık, bunu Şanlıurfaspor için yaptık, bunu taraftar için yaptık, bunu memleket için yaptık. Ben buradan bizle birlikte hareket eden tüm yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok zorlu süreçler geçirdik, çok sıkıntılı günler geçirdik ve bundan sonra da işimiz kolay değil.